Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın önümüzdeki ay hak sahiplerine sağlayacağı sosyal yardım ödemelerine dair araştırmalar gerçekleşiyor. Ocak ayının ilk günlerinde Türkiye İstatistik Kurumu Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak. Aralık ayı enflasyon rakamları milyonlarca memur ve emekli için kritik öneme sahip olacak. Aralık ayı enflasyon rakamlarının netleşmesinin ardından emekli ve memur maaş zammı netlik kazanacak. Memurların ve emeklilerin maaş zamlarına dair bekleyişi devam ederken, memur maaş katsayısına göre Ocak ayında sosyal yardım ödemelerine zam yapılacak. Sosyal yardım ödemelerinden faydalanan vatandaşlar yeni yılın ilk günlerinde gerçekleşecek artışa ilişkin araştırmalar yaparken, sosyal yardım ödemelerinin Aralık ayında ne zaman verileceği ve ödemelerin ayrıntıları merak ediliyor. Aile Bakanlığı Aralık iki bin yirmi üç Sosyal Yardım Parası. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı düşük gelirli hanelere geçtiğimiz aylarda olduğu gibi Aralık ayında da farklı sosyal yardım ödemelerini iletecek. Bu çerçevede, dar gelirli hanelerde bulunan çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için ortalama üç bin beş yüz yetmiş bir T L olan sosyal ve ekonomik destek ödemesi verilecek. Sosyal ve ekonomik destek ödemesinin Aralık ayında hangi gün hesaplara aktarılacağına dair Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan açıklama gelmedi ancak Kasım ayında da geçtiğimiz süreçlerde de sosyal ve ekonomik destek ödemesi genellikle ay ortasında verildi. Bu çerçevede, Aralık ayı ortasında S Y D yardımına ilişkin bakanlığın kamuoyunu bilgilendireceği tahmin ediliyor. Sosyal yardımlar ne kadar artacak? Aralık ayının ortalarında üç bin beş yüz yetmiş bir T L tutarındaki sosyal ve ekonomik destek ödemesinin verileceği düşünülürken, farklı sosyal yardım ödemelerine hangi oranda zam yapılacağı merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Temmuz ayında memur maaşlarına enflasyon farkına ek olarak sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zam yapılmasının ardından memur maaş katsayısına göre sosyal yardım ödemelerinin arttığını duyurmuş. Yaşlı ve engelli aylıkları, evde bakım maaşı, sosyal ve ekonomik destek ödemesi gibi sosyal yardım ödemeleri memur maaş katsayısına göre artarken, Ocak ayında da memur maaşlarının netlik kazanmasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş zamlı sosyal yardım ödemelerine ilişkin kamuoyunu bilgilendirmesi bekleniyor.